Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda birlikte bol bol çizim yapacağız. Kalemini al ve bana katıl. Hazırsan başlıyoruz. Bugün birlikte bir mantar çiziyoruz ve altında kitap okuyan bir figür çizeceğiz. Öncelikle zemin çizgimi çiziyorum. Zemin çizgimi yerleştirdikten sonra mantarı yerleştireceğim. Şimdi mantarı yerleştirirken bir elipsten yardım alacağım. Fakat bu elipsi şöyle yan biraz çapraz çizeceğim. Şimdi bir elipsle mantarımın alt kısmını tamamladım. Hemen üstünü yerleştiriyorum. Bakın üzerine şöyle bir yarım daire ekliyorum. Yarım dairemi ekledikten sonra mantarımın üst kısmı tamamlandı. Şimdi ne yapacağım? Hemen mantarımın gövdesini çiziyorum. Şöyle eğimli bir şekilde gelsin. Ve burada sanki böyle bir ağaç gövdesi çiziyormuş gibi çiziyorum. Gövdeyi şöyle tamamladım. Tabii ki bakın ne yapıyorum? Bu durumda silmem gereken bazı noktalar var. Birincisi burası. İkincisi mantarın arka kısmı. Mantarın üzerindeki desenleri ekliyorum. Kimini daha büyük, kimini daha küçük ama bazıları biraz dışarıya doğru taşmış şekilde. Hepsini ekliyorum. Ve hemen mantarın alt kısmını, bakın bu nasıl olacak? Şöyle formunu bozmadan çizgilerimi ekledim. Bu şöyle devam edecek ama bu kısımları görmüyoruz. Bunları sildim. Şimdi bakın mantarı tamamladım. Bir de mantarımızın şöyle dış kısmında ayrıca bir parça daha olsun. Onu da şöyle ekliyorum. Altına böyle tırtıklar ekledim. Şimdi artık buraya figürümü yerleştirebilirim. Figürüm oturuyor pozisyonda olacak. Öncelikle bir iskelet yapısını çizelim. Kafası tam olarak burada başlayacak. Kafayı şöyle yuvarlağımı çizdim. Dikey çizgimi şöyle atmam gerekiyor. Neden? Çünkü tam yan dururken çizeceğim ben bunu. O yüzden biraz aşağıya doğru da baktığı için yatay çizgimi de bu şekilde ekledim. Şimdi burada boyun çizgisi olacak ve devamında hemen şöyle gövdesi inecek aşağıya. Şöyle gövdesini indirdim.
Üst gövdeyi yap. Şimdi bacağı yerleştiriyorum. Bakın burası oturma kısmı. Burada diz kapağını şöyle yukarıya doğru uzatacağım. Şöyle bir açı yapabilirsiniz burada. Yani ne kadar yükselteceğinize karar vermek için bunu gösteriyorum. Şimdi bakın burada artık bacağımı aşağıya doğru indireceğim. Şöyle indirdim. Fakat bacağımın bittiği noktayla oturma kısmının hizasının şöyle olmasına dikkat edin. Tamam. Ayağım burada olacak. Eğer bu şöyle yukarıda olursa, şöyle yapar, yukarıda olursa o zaman ayak yukarıda kalmış olacak. Öyle olmasını istemiyoruz. Şimdi kolunu yerleştirelim. Bakın kolu burada omuz kısmından şöyle geliyor ve şöyle uzanıyor. Eli burada. Diğer kolda yine aynı şekilde böyle gelmesi gerekiyor geriden ve şöyle tamamlanıp eli de burada olacak. Tamam. Ama tabii ki bakın ne kadar göreceğim. Şu kadar bir şurayı göreceğim sadece. Şu kadar bir kısım görüyorum. Yine kafadan başlayarak detaylandırarak çizelim. Şimdi öncelikle burada gözü yerleştiriyorum. Gözü yerleştirdikten sonra burnu yapıyorum. Alın. Şimdi burada burnu yaptım. Geriye doğru getirdim burnun altını. Dudak üstü, ağız. Şimdi burada çeneyi tamamlıyorum. Şöyle geriye doğru uzattım. Bakın ne yapacağım şimdi? Kulağı tamamladım. Bakın kafa şöyle geriye doğru devam edecek. Tabii ki hemen kaşları ekliyoruz. Hemen kaşları ekliyorum. Şimdi boyun çizgimi belirliyorum artık. Bakın kafanın bittiği nokta şurası. Buradan şöyle aşağıya doğru boynunu ekledim. Kıyafeti detaylandıracağım. Şimdi ben buna bir yaka eklemek istiyorum. Şöyle rengimi değiştireyim. Şöyle bir gömlek yakası ekliyorum. Bakın şurada gömlek yakasını tamamladım. Fakat arka kısımdaki yakayı da benim görmem gerekiyor. Onu da şöyle Onu da tamamladım. Burada artık daha eğilmiş görüntüsü vermek için biraz daha açabilirim burayı. Daha eğimli görünsün istiyorum. Bakın kıyafeti yukarıya doğru yükselecek. Neden? Çünkü oturduğu kıyafetinin ön tarafı biraz katlandı. Şöyle gövdeyi tamamladım. Şimdi kolu yerleştirmek istiyorum. Bakın kolun omuz kısmını yaptım. Rengimi değiştiriyorum. Kolun omuz kısmını çizdim. Aşağıya doğru devam ediyor. Çizgilerin etrafında gezinerek yapıyorum. Şöyle kolu tamamladım. Burada tabii ki elimi yerleştireceğim. Diğer kolu da bakın azıcık görebiliriz demiştik. Şöyle kolu da burada gördük. Hatta şöyle gömleğe bir manşet ekleyelim. Burada da çok az bu manşeti şöyle görelim. Evet. Şimdi pantolonunda sıra. Bakın oturduğu kısmı çizdim. Çizgiyi takip ediyorum. Bakın bu şöyle devam edip buradan aşağıya doğru şöyle inecek. Fakat burada bir katlanma çizgisi ekleyeceğim. Tam şurada ve buradan aşağıya doğru pantolonumun paçasını yerleştirdim. Şöyle yaklaşalım. Bakın burada pantolonumun paçası var. Yerleştirdim. Ama bakın bu pantolon paçasını şöyle yapmıyorum. Tam yandan karşıdan görüyor gibi değil. Bunu döndürerek yapıyorum. Şöyle çapraz durması gerekiyor. Çünkü bacağın aşağıya doğru eğimine baktığımız zaman şöyle hizalayarak çizmem gerekir. Şimdi burada ayakları yerleştireceğim. Burada ayağın üst kısmını biraz görüyorum. Burada daha çok gördüm. Şöyle ayakkabıyı ön tarafını çizdim. Ayakkabının yandan görünen kısmını ekliyorum. Şurası ayakkabının üst kısmı. Burası da yan tarafı.
Şimdi bakın diğer bacağı da arkada görüyorum ama geride kaldığı için şöyle bir kısmını göreceğim. Aşağıya doğru indirdim. Çok az gördüğüm kısmı ekliyorum. Burada pantolon paçasını şöyle biraz görüyorum ve hemen burada ayakkabıyı görüyorum. Şimdi bakın ikisine de şöyle bir taban ekleyeceğim. Evet. Figürümüz tamamlanmaya yaklaştı. Şimdi bakın bunun üzerine saçları ekleyelim hemen. Ama kafasına ben bir şapka eklemek istiyorum. Şöyle siyah rengi aldım. Öncelikle bu şapkanın üst kısmını şöyle çizdim. Ardından şöyle kenar kalınlığını da ekliyorum. Ve bakın burada çok az şurada saçı göreceğim. Kulağın arkasından devam ediyor ve burası da saç. Yani şu kısım figürümüzün saçı. Evet, şimdi ne kaldı geriye? Kitabımızı yerleştirelim. Şöyle kitabı tam orta kısmını çizdim. Ve buradan şöyle yana doğru sayfayı burada daha çok görmem gerekiyor. Çünkü yukarıya doğru kaldırmış. Şöyle sayfayı uzattım. Şimdi yan tarafını ekliyorum. Bakın kitap şöyle yana doğru açılıyor. Fakat sayfayı burada daha az görüyorum. Ve tabii ki kitabın kalınlığını da şöyle ekledim. Şimdi bakın burada ne yapacağım? Elleri yerleştireceğim. Elini yerleştirirken şöyle baş parmağını ekledim. İşaret parmağı burada. Diğer parmakları daha az göreceğim. Burada da baş parmağını çok az görebilirim. Diğer kısım kitabın arka kısmında kalıyor. Yani sadece çok az baş parmağını görüyorum. Yani kitap aslında şuralarda bitecek. Çok az da baş parmağını ekledim. Şöyle yazılar da ekleyelim. Burada tabii daha az görüyoruz kitabın sayfalarını.
Evet. Şimdi mantarımızın üzerine bir tane salyangoz ekleyelim. Önceki videomuzda evine doğru yola çıkmış bir salyangoz çizmiştik. Bugün bu salyangoz mantarın üzerinde. Şöyle salyangozumun böyle yüksekçe bir tepe yaparak gövdesini çiziyorum. Ardından hemen burada kabuğunu ekleyeceğim incelterek. Kabuğunu ekledim incelterek. Artık salyangozumun kıvrımlı olan kabuğunu ekleyebilirim. Hemen şöyle antenlerini ekledim. Gülümsesin bize doğru. Bu mantarın yanına bir mantar daha ekleyelim mi? Ne dersiniz? Şöyle mantarın tepe noktasını çiziyorum. Gövdesini ekliyorum mantarın. Şöyle onun önünde birkaç küçük yeşil çiçek, bitkiler ekledim. Şimdi bu resmimize birkaç ağaç ekleyelim. Bir ağacımızı şurada çizebiliriz. Şöyle uzakta gördüğümüz küçük bir ağaç ekliyorum. Şöyle dallarını ekliyorum. Ve ağacın kendisini tamamladım. Şimdi üzerine birkaç yaprak ekleyeceğim. Yanına bir ağaç daha ekliyorum. Şöyle daha kıvrımlı bir şekilde geliyor gövdesi. Şöyle yandan bir dalı çıksın. Buradan bir dal daha ekledim.
Şöyle geride kalmış. Buraya da bir tane ekledim. Hemen buraya bir ağaç daha ekleyeceğim. Buraya şöyle bir taş eklemek istiyorum. Şöyle üzerinde minik minik mantarlar olsun. Hatta şöyle kenardan birkaç mantar daha çıkartalım. Yeşil bir alan olduğu için minik minik çimenler ekleyebiliriz. Şimdi bu mantarın yanına birkaç mantar daha ekleyeceğim. Şöyle yanda uzanan bir mantar daha. Ve son olarak burada bir mantar daha ekledim. Burada şöyle küçük yeşil alanlar olsun. Hatta mantarın önüne geçebilir. Birkaç çimen detayı buraya da ekledim. Evet, çizimimiz bu kadar. Çizimi tamamladıktan sonra boyayıp bana göndermeyi unutmayın. Referans çizgilerimizi de mutlaka silelim. Instagram hesabım elifgokgoz01. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.